Güneş kızgın kumları yakarken Mescid-i Nebevi'de hafif bir esinti serinlik getiriyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla birlikte oturmuş sohbet ediyordu. Ramazan'ın bereketi hissediliyor, sahabeler orucun manevi boyutunu daha iyi anlamaya çalışıyordu. Tam o sırada mescidin kapısında iki kadın belirdi. Gözleri yaşlıydı, bitkin düşmüşlerdi. Yanlarında bulunan bir adam Efendimiz'e yaklaştı ve şöyle dedi: "Ya Resulallah, bu iki kadın sabahtan beri oruçlu ama açlığa ve susuzluğa dayanamayacak hale geldiler. Onlara orucu bozmaları için izin verir misiniz?" Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem derin bir sessizliğe büründü. Bir süre düşündü, sonra sahabelerden birine dönerek şöyle buyurdu: "Onlara bir kap getir ve içine kustur. Bakın bakalım ne çıkacak." Kadınlardan biri getirilmiş olan kabın içine eğildi ve oraya kustu. İçinden et parçaları ve kan aktı. Sahabeler dehşet içinde baka kaldı. Bu kadın gün boyu oruçluydu ama midesinden yemediği halde et ve kan çıkıyordu. Herkes şaşkınlık içindeyken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: "Bu kadınlar Allah'ın kendilerine helal kıldığı şeylerden uzak durdular ama haram kıldığı şeylere yöneldiler. İnsanların etini gıybet ederek yediler. İşte midelerindeki bu kanda ve ette ondandır." Mescitte derin bir sessizlik oldu. Herkes bu sahne karşısında düşüncelere daldı. Oruç sadece aç kalmak mıydı? Yoksa dilden, gözden ve kalpten de korunmayı mı gerektiriyordu? Bu olay bize gösteriyor ki oruçluyken yapılan bazı hatalar orucun ruhunu yok edebilir. İşte oruç tutarken asla yapmamanız gereken 5 şey. 1. Günah işlemek ve harama girmek. Oruç sadece aç kalmak değildir. Oruç sadece aç kalmak değil, insanın kendini her türlü kötü alışkanlıktan korumasıdır. Bir kişi gün boyu yemek ve içmekten uzak durduğu halde yalan söylüyor, gıybet ediyor, kalbini kin ve öfkeyle dolduruyorsa orucunun gerçek amacına ulaşmadığını bilmelidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda şöyle buyurmuştur: "Kim yalan söylemeyi ve onunla amel etmeyi bırakmazsa Allah'ın onun aç ve susuz kalmasına ihtiyacı yoktur." Bu, orucun sadece fiziksel bir ibadet olmadığını, ruhsal bir eğitim olduğunu gösterir. Özellikle dilimize ve kalbimize dikkat etmek gerekir. Birçok insan gün içinde açlığa ve susuzluğa dayanır ancak öfkesine hakim olamaz. Kırıcı sözler sarf eder veya dedikodu yaparak başkalarının hakkına girer. Oysa oruç sadece mideyi değil, dili, gözü ve kalbi de eğitmeyi gerektirir. Bir sahabe Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelip şöyle dedi: Ya Resulallah, oruç tutan bir kadın var ama komşularına kötü davranıyor, insanları incitiyor. Efendimiz şöyle buyurdu: Oruç tutmamış gibidir. Bu örnek, ahlaki olarak bozuk bir orucun sadece aç kalmaktan ibaret olduğunu ve Allah katında değerini yitirebileceğini gösterir. Oruçluyken gıybet etmek, hak yemek, kötü söz söylemek veya insanlara sert davranmak bir insanın aç ve susuz kalmasını anlamlı kılmaz. Kur'an'da gıybet, ölü kardeşinin etini yemek gibi tasvir edilmiştir. Bu, sözlü günahların oruca nasıl zarar verdiğini anlamamızı sağlar. Gerçek oruç sadece bedeni değil, ruhu da arındırmaktır. Eğer bir kişi yeme içmeyi bırakıp hala kötü alışkanlıklarını sürdürüyorsa, orucu onu Allah'a yaklaştıran bir ibadet olmaktan çıkmış olur. Bu yüzden oruçluyken en önemli şeylerden biri günahlardan uzak durmaktır. 2. Öfke ve kötü davranışlar. Oruç, insanın nefsini kontrol etmesi ve sabır göstermesi gereken bir ibadettir. Açlık ve susuzluk insanı sinirlendirebilir ancak oruçlu kişi öfkesine yenik düşmemelidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Oruç bir kalkandır. Oruçlu olduğunuz gün kötü söz söylemeyin, kavga etmeyin. Eğer biri size kötü konuşursa ben oruçluyum deyin. Bu hadis, öfkeye karşı sabır göstermenin ve nefsin kontrol edilmesinin orucun en önemli yönlerinden biri olduğunu gösterir. Oruç sadece aç kalmak değil, aynı zamanda kötü davranışlardan uzak durmak ve kendini eğitmektir. Bir gün bir adam sahabelerden biriyle tartıştı ve ona hakaret etmeye başladı. Oruçlu olan sahabe cevap vermedi, sadece ben oruçluyum diyerek tartışmadan kaçındı. Çevrede bulunanlar onun bu davranışını örnek aldı. Bu, orucun bir sabır eğitimi olduğunu ve insanın kötü söze karşılık vermemesi gerektiğini gösterir. İnsan oruçluyken öfkeye kapılıp bağırıp çağırıyorsa, başkalarıyla tartışıyorsa veya ailesine sert davranıyorsa orucu tam anlamıyla yerine getirmiş sayılmaz. Öfke kontrol altına alınmadığında insanın ağzından kötü sözler çıkmasına, hatta başkalarına zarar vermesine sebep olabilir. Orucun temel amaçlarından biri de insanı yavaşlatmak, sükunet içinde kendini geliştirmesine yardımcı olmaktır. Bu yüzden özellikle Ramazan ayında öfkeye ve tartışmalara girmemek, insanlara karşı daha anlayışlı ve sabırlı olmak gerekir.
3. Gösteriş ve riya. Oruçla övünmek, başkalarına gösteriş yapmak. Oruç, insanın Allah'a yakınlaşması için tuttuğu bir ibadettir ve yalnızca onun rızası için yapılmalıdır. Ancak bazı insanlar oruç tutarken bunu başkalarına göstermek, övünmek ya da daha dindar görünmek için kullanabilirler. Bu tür davranışlar orucun samimiyetini bozar ve sevabını azaltır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ibadetlerin sadece Allah için yapılması gerektiğini vurgulayarak şöyle buyurmuştur. Kim gösteriş için ibadet ederse Allah kıyamet günü onun bu ibadetini boşa çıkarır. Oruç, insanın nefsini terbiye etmesi için vardır, başkalarına kendini üstün göstermek için değil. Bir kişi oruç tutarken sürekli "Çok açım ama dayanıyorum. Bugün yine sahura kalkmadım ama yine de orucumu bozmuyorum" gibi sözlerle kendini öne çıkarıyorsa, yaptığı ibadet artık Allah için olmaktan çıkmış olabilir. Çünkü oruç gizli bir ibadettir ve onun değerini en iyi bilen yalnızca Allah'tır. Bir sahabe, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelip sürekli oruç tuttuğunu ve bundan dolayı ne kadar güçlü olduğunu anlatmaya başladı. Peygamberimiz ona şöyle dedi: Oruç tut ama bazen bırak. Gece namazı kıl ama uykunu da al. Çünkü bedeninin de senin üzerinde hakkı vardır. Bu söz, ibadetlerin bir denge içinde ve Allah rızası için yapılması gerektiğini gösterir. Sürekli oruç tuttuğunu veya ne kadar zor şartlarda oruçlu olduğunu insanlara anlatan biri, aslında bu ibadetin özünden uzaklaşmış olabilir. Gerçek oruç sadece mideyi değil, kalbi de temizlemelidir. Eğer bir insan orucu bir gösteriş aracına çevirirse, bu onun manevi olarak büyümesini engeller ve sevabını zayıflatır. Bu yüzden oruç tutarken gösteriş yapmaktan, kendini övmekten ve insanlardan takdir beklemekten kaçınmak gerekir. Çünkü gerçek oruç sadece Allah içindir. 4. İsraf ve aşırı yeme. Oruç, insanın nefsini terbiye etmesi, ölçülü olmayı öğrenmesi ve nimetlerin kıymetini anlaması için bir fırsattır. Ancak bazı insanlar iftar vakti geldiğinde nefislerini kontrol etmek yerine aşırı yemeye yönelirler. Oruç tutarak gün boyu aç kalan bir insan, iftarda normalden fazla yiyerek açlığın acısını çıkarmaya çalışır. Bu hem beden sağlığına zarar verir hem de orucun ruhuna ters düşer. Allah Kur'an'da şöyle buyurur: Yiyin, için fakat israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. Oruç, insanın açlığın ve susuzluğun ne demek olduğunu hissetmesini Böylece ihtiyaç sahiplerini daha iyi anlamasını sağlar. Ancak iftarda sofralar aşırı şekilde doldurulup yenilemeyecek kadar çok yemek hazırlanırsa bu orucun amacını bozar. İsraf edilen her lokma başkasının hakkıdır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem en basit yiyeceklerle iftar eder ve çok yemekten kaçınırdı. Genellikle birkaç hurma ve bir bardak su ile orucunu açar, ardından ölçülü bir şekilde yemek yerdi. Sahabeler de ona uyum sağlayarak iftarı sade ve ölçülü yaparlardı. Ancak günümüzde birçok kişi iftar sofralarını ziyafet masasına çeviriyor, sahurda ise gereğinden fazla yiyerek tüm günü rahat geçirmek istiyor. Oysa oruç sabrı ve kanaatkarlığı öğretmelidir. Aşırı yemek ibadetlerin de önüne geçebilir. İftarda çok yemek yiyen bir insan yorgunluk ve ağırlık hissederek teravih namazına bile kalkmakta zorlanabilir. Oysa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: İnsanoğlu midesinden daha kötü bir kap doldurmamıştır. Ona belini doğrultacak birkaç lokma yeterlidir. Mutlaka yemesi gerekirse midesinin üçte birini yemeğe, üçte birini suya, üçte birini nefesine ayırsın. Bu hadis hem sağlık açısından hem de ibadetlerin verimli olabilmesi için ölçülü yemeği teşvik eder. Bu yüzden iftarda ve sahurda israf etmekten kaçınmalı. Yalnızca ihtiyacımız kadar yemek yemeli ve orucun bizde oluşturması gereken sabır duygusunu unutmamalıyız. Oruç sadece aç kalmak değil, ölçülü olmayı öğrenmektir. 5. Namazı ve diğer ibadetleri ihmal etmek. Oruç, insanın Allah'a daha da yakınlaşması için bir vesiledir. Ancak bazı insanlar gün içinde oruç tuttukları halde namazlarını ihmal eder, Kur'an okumaz ve ibadetlerine gereken özeni göstermezler. Oysa oruç diğer ibadetlerden bağımsız bir ibadet değildir. Tam tersine namaz, dua ve Kur'an'la desteklenmesi gerekir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Kim Ramazan'ı iman ederek ve sevabını umarak ihya ederse geçmiş günahları bağışlanır. Burada geçen ihya etmek sadece aç kalmak değildir. Ramazan, Kur'an'ın indirildiği mübarek bir aydır. Bu yüzden oruç tutan bir kimsenin namazlarına daha fazla dikkat etmesi, Kur'an'ı daha çok okuması ve gecelerini ibadetle değerlendirmesi gerekir. Sahabeler Ramazan geldiğinde yalnızca aç ve susuz kalmakla yetinmez, geceleri de ibadetle geçirirlerdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de Ramazan'ın son 10 gününde ibadetlerine daha fazla önem verir ve sahabelerine de bunu tavsiye ederdi. Ancak günümüzde bazı insanlar oruç tuttukları için kendilerini yeterli görüp namazlarını aksatıyor gün boyunca ibadet yerine boş vakit geçirmeyi tercih ediyorlar. Oysa oruç ve namaz birlikte olduğunda insanın ruhu ve bedeni aynı anda ibadet etmiş olur. Özellikle teravih namazı Ramazan'ın en özel ibadetlerinden biridir. Bu namaz oruçla geçirilen bir günü tamamlayan, Allah'a yakınlaşmayı artıran bir ibadettir. Fakat bazı insanlar iftar sonrası yorgunluk bahanesiyle teravihi terk eder veya sadece farz namazları bile kılmadan Ramazan'ı geçirirler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Oruç ile namaz arasında bir bağ vardır. Biri olmadan diğeri tam olmaz. Bu yüzden oruç tutarken namazı ihmal etmemek, Kur'an okumaya ve dua etmeye vakit ayırmak gerekir. Ramazan sadece aç kalınan değil, manevi olarak da yükselinen bir ay olmalıdır. Oruç, diğer ibadetlerle birlikte tutulduğunda insana gerçek faydasını sağlar. Oruç sadece aç kalmaktan ibaret değildir. İnsanın nefsini terbiye ettiği, sabrını sınadığı ve Allah'a daha da yakınlaştığı bir ibadettir. Gün boyunca aç ve susuz kalmak kolay değildir. Ancak asıl önemli olan bu süreci manevi olarak nasıl değerlendirdiğimizdir. Oruç sadece mideyi değil, dili, kalbi ve davranışları da eğitmeli, bizi daha iyi bir insan haline getirmelidir. Bazı hatalar farkında olmadan orucumuzun sevabını eksiltebilir. Öfkeye kapılmak, kötü söz söylemek, israf etmek veya ibadetleri ihmal etmek gibi davranışlar, orucun bize kazandırması gereken güzel alışkanlıkların önüne geçebilir. Ancak unutmayalım ki Ramazan aynı zamanda kendimizi düzeltmek, hatalarımızı görmek ve daha iyi bir kul olabilmek için bir fırsattır. Siz bu saydığımız 5 hatadan herhangi birini yapıyor musunuz? Ya da bunlardan kaçınmak için özel olarak dikkat ettiğiniz bir şey var mı? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.